Arkadaşlar, ben o diğer videoyu çekerim, yanlışlıkla mal gibi videoyu şeye bastım. Çok ama çok üzgünüm bunun için. O videoda Legendary Bullgator mudur ne boksu artık. O dedi pezevenk oyunu. Şu lan ben bunu hiç sevmiyorum ya. Şurada da bir tane var. Buna gitmeyin arkadaşlar. Bu sıra bir sapık yaptım ya. Erkek de karı kılığına giriyor. İş çok değişik işte oradaki iş. O da neden Star Reaver bu Ardenes arkadaşlar. Bu Ardenes'i bulmak istiyorsanız, büyük şey atı istiyorsanız arkadaşlar, buradaki tek büyük şey atı sıyla Belgian Draft Sufle. Sufle'ye önermem, Sufle Punch'ı. Ardenes arkadaşlar. Chapter 1'de veya 2'deyseniz, 3'teyseniz Ardenes istiyorsanız buraya gelin. Ben en azından Chapter 6'da açıldı. Bu kırmızıyı arkadaşlar, Ardenes Star Reaver burada bulabilirsiniz. Normal Ardenes'i de şurada bulabilirsiniz. 200 TL dolar fark var. Ve şuraya gitmeyin. Burada arkadaşlar bu Horse Efendi. At kara borsacısı. Kara borsacısı işte. Neyse, bu arada arkadaşlar size hemen söyleyeyim. Şurada hani Chapter 2'de ben Arap çok uzak gidemem, yollar çok şey yok, o yok bu. Arap yerine daha değişik at, büyük değişik at isterseniz veya küçük daha şey naçizane. Şu Heartlands'ın arkadaşlar şu L'nin tam şu kısmında, A'nın şu kısmında Mustang'lar, Mustang'ın kötü atları. Şu kırmızımsı açık bir kırmızı turuncu renk arası bir kırmızımsı renk olan Mustang burada, gri Mustang burada bulunur. Şurada da Trog Robot, beyaz veya kırmızı Trog Robot burada arkadaşlar. Kan çocuk diye geçiyor, değişik bir at. Orada bulunuyor. Anladım. Tövbe estağfurullah. Çok özür dilerim küfrettiğim için de. Affedin. Timsah neden acaba orası kırmızı? Şey ya, ha şey. Lan. Senin görevine. Lan lan lan, iyi misin be kardeşim? Özür dilerim. Bu Trapper, bak Trapper'ın yanına gidiyoruz ya, Shopper. Seli diyoruz bak. Böyle yana bakıyor. Biz sanki biz gelmişiz, bizi sevmiyor edasıyla. 50 dolar ediyor. Öyle bakıyor ya, sinir oluyorum. Sinir oluyorum, çok sinir oluyorum. Gebertesim geliyor ibneyi. German Z boyutu. Ha bu arkadaşlar. Death Roll. Şu an sadece botları yapabiliyoruz. Bir de bunu yapabiliyoruz. Ben fullünü yapmak istiyorum bak ama çok güzel şekil ya.
Bunlar şey işte legendary hayvanlar. Şundan bunun aşağısında bu arada diyorsunuz ben Legendary Panter'i bulamadım, şey yapamadım. Bende de açılmadı arkadaşlar. Perfect Snake yılan deriz evresi şimdi. Yılan bulmak ya ben neden sağlayamam onu bana yazın. Oyunda arkadaşlar Legendary Panter'i bulamayanlar, bana çıkmadı diyenler için böyle bir şey var. Şu online'da eklenmemiş ya şu bu o yüzden. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar bu Trapper Claw kartı. Bunu arkadaşlar iki tane Perfect koyun derisinden yapabilirsiniz. Zaten size koyun lokasyonunu göstereyim ben hemen. Koyun lokasyonu. Koyunlar arkadaşlar oyun içindeki çiftliklerde bulunuyor. Ya en belirgin bilinen koyun lokasyonu keçi lokasyonu. Bu arada online'da keçilerden eldiven yapıyoruz. Ben yaptım. O değil de çok pahalı. 175 dolar ne lan? Bunun arkadaşlar şurada koyunlarımız şurada da var. Burada. Ara sıra şuralarda otlatan da var. Ben kamptan çıkarken hep geldim. Var arkadaşlar. Ve bu kadar, kusura bakmayın. O videoyu sildim. Ay Allah. Neyse görüşürüz. Ben video atarım. Bilgisayar olsun da daha iyi. Ona lan bir şey çıktı. Neyse hadi görüşürüz.